Abi ittiğine etmiyor.
Şimdi bak ben sana, ben sana bak köylü diyeyim bak.
Hasan. Bak diyeyim ki ne bak abiciğim gözünü sevdiğim.
Ben diyeyim ki ben, bak ben diyeyim.
Abi ben size bir saniye bak bu köylü.
Hı, bak ben sana ne diyeyim?
Ben ne eşküdüm hırsızlık yapmayayım. Esrar satmayayım, eroin satmayayım.
Yok tamam satmayın.
Üç metre bir tezgah kurmuşsun kardeşim. Ekmeğim kazanmanın peşine düşmüşsün. Sen niye bizi burada rahatsız ediyorsun?
Rahatsız değil bak.
Ne eşkürüyüm ben? Seni memur etmiş. Ben belediyeye gelip dememişsin.
Bir saniye dur, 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 bir saniye.
Dur abi. Ben belediyeye gelip ekmek istememişsin.
Gel kardeş.
Aş istememişsin kardeşim.
Gel lan buraya.
Dur abi bir dakika.
Her şeyi göz ardından bizi mi öldürdün? Bizi mi vurdun? Niye dedin? Onu de bakalım.
Dayı ben nasıl edeyim?
Bir onu anlayak.
Nasıl edek? Biz nasıl edek?
Kardeş bak Türkçe konuşuyorsun. Sana diyorum ki, sana diyorum ki bak sen abi ırkızlık o zaman hep o zaman devletin men ettiğini yasak.
Bak ben de Türkçe konuşuyorum size. Ben diyeyim ki biz hırsızlık mı yapak? Üç metre kaldırın. Men etmedi bunu devlet.
Abi Burak devletin.
Devlet esrar eroin satma met etti.
Arkadaş.
Karpuz satma met etmedi.
Şimdi bak bağırdın sen şimdi millet toplamaya çalışıyorsun.
Siz gelirsiniz.
Bağırmaya çalışıyorsun.
Toplarım da.
Hasan, bağla.
Elbise halkı ister ki buraya toplansın.
Hasan, ben sana ne diyeyim bak bak bir köylü olarak sana diyeyim ki bak sana, sen zarar sen zarar çıkar sana onu diyeyim sen ulan sen sana peki bak
Gökhan abi ben de sen. Abi ne zararı çıkarım? Ne yapabilirsiniz be?
Ya devlete biz bir
şimdi böyle
Bak
şey yapmak.
yapma.
benim bir kuru canım var.
Biz sana bir şey yapmak.
E başka ne yapabilirim?
Devlet on sekiz yaşında.
Ben de size bir şey yapamam.
Hacı gider, Ahmet gelir, Mehmet gelir ama sen buradan kalkarsın.
Ben devlete bir şey yapmıyorum.
İstersen burada birini öldür gene kalkan, öldürme gene kalkan.
Nasıl edek?
Ben de sana diyorum ki, bağırmaya bak işte ben de sana diyorum ki, beni dinlemiyorsun.
Beni de senin gibi memur etsinler. Beni de zabıt etsinler. Ne aşkırıcı ben ekmek kazanmak için?
Beni dinlersen, sen dinlemiyorsun ki.
Ne aşkırıyım gelin.
Oğlum dinle de adam ne diyor bak sana.
Beni Hasan beni dinle.
Dinle önce bir dinlemeyi öğren. Şu karşıya diyor, geçsin diyor, müdüre konuşsun diyor.
Müdür diyor ki ne?
Karşıya vursun diyor.
Oraya da koyma buna Pınarbaşı diyor adam.
Bak bak, şimdi bağırmadan bak biz orta, orta çözüm, çözüm bulmak için.
Haydi. Ancak elbise halkı burada değil mi? Ne yapmamız gerekir bizim?
Güzel kardeşim bak önce bir dinle ya, ben elli yaşında adamım ya.
Hasan. Bak bak bir abim. Dayı dinleyeyim bak ne yapmak istiyorum yani ben.
Dinle ya. Güzel abi.
Diniyim hadi diniyim.
Ben gel yanıma gel.
Dayı dayı. Ulan koyun ulan. Çekin ulan. Anca para gelin bak. Anca çekin. Çekin. Ha bak para. Ha para. Ulan hala. Alın oğlum.
Al götür.
Alın.
Hasan.
En baba bunları alırsınız. Canım alamazsınız benim. Ha. Hadi bir verin lan.
Hasan al da götür ona götür Hasan al.
Ne açtırak oğlum? Millet gibi ne açtırak?
Git al.
Hırsızlık mı edek oğlum?
Sana vermesin.
He. Ula benim. Ula bahane. Benim zarar da gözümde değil.
Hasan.
Ula kardeş.
Hasan sakin.
Ula yok oğlum yok.
Hasan sakin.
Hırsızlık mı edeceğim ben la?
Sakin ol.
Hırsızlık mı edeceğim?
Hasan sakin.
Kardeş rahat ol şuradan.
Sakin ol.
Ula koyun lan.
Hasan.
Koyun.
Hasan.
Hasan.
Allah izin dinliyor ben aslan.
Hasan sakin.
Buyurun.
Hasan.
Ulan kardeş niye düşün ben? Dürüstlük mü düşeyim oğlum? Alın. Gelin taş. Yüklen kardeş, yüklen de götürün gelin.
Hasan abi.
Kardeş yüklen.
Tamam kurban dur hele. Bir sakin ol, gel buraya.
Kardeş ben mal satmıyorum.
Gel buraya gel.
Ulan şu, şu abi.
Tamam dur lan.
Ben mal satmıyorum.
Ulan tamam bir dakika dur dur dur.
Ulan bir dakika dur. Dur kardeş ben mal satmıyorum.
Tamam bir dur.
Dur dur. Dur çözüm yok dur. Dur. Ben mal satmıyorum kardeş.